Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Elemental Güç Tycoon Tycoon oynuyoruz da ben bir tane adamı adamın yanına gitmiştim base'inin. Şu anda bana saldırıyor. Şöyle. Hemen onu öldürelim. Allah, yanlış şeye dönüştüm işte. Aha, öldü gitti. Evet, birazcık değişik başladık videoya. Ben şu anda Venom'um arkadaşlar. Bu elemental güç oyunu ve ben Venom'um. Lan buz geldi yani ice. Hı, gel lan. Gelin lan buraya. Çifte tek mi ha? İkiye tek mi? İkiye tek mi? Nerede lan adalet burada? Aha, onu öldürdüm. İkiye. Aha, o da ölmüş arkadaşlar. Bakın ikiye tek bile yenerim işte ben. Ama şuradan ölelim. Çünkü oradan başka bir türlü çıkamazdık. Evet, çıkamazdık. Allah, zaman geldi. Nerede lan? Nerede lan o zaman? Arkadaşlar bu arada oyunun ayrı şeyinde bir hata oluştu. Bloklar böyle gözüküyor. Yani bir hata olduğu için normalde böyle olmuyordu ama gördüğünüz gibi yani birazcık böyle oldu. Aha, birisi benim base'e girmiş de. Aferin oğlum silahlar. Base'e biri girince çaçapo, tamam mı? Direkt öldürün yani onu. Evet ama ya şu sıkıntı oldu da. Gerçi sizin için bir sıkıntı olmaz ki, biz şu anda savaşacağız. Bu arada evet, ben Tycoon dedim de biz şu anda savaşmaya şey yaptık. Bu savaşın birinci bölümü. Ben bunu seri yap ben bunu seri yapmak istiyorum. Seri yapacağım ben bu bölümü. Hmm. Uuu bakın. Bakın bir kişiyim, iki kişiyi öldürdüm şimdi. Şunu da öldürelim. Allah oh. Ya ben çok güçlüyüm ya. Oğlum zaman. Oğlum sen bana ne yapabilirsin ya? Sen bana bir şey yapamazsın ki. Bir de kendini bir şey sanıyor. Vay Allah'ım ya Rabbim. Oğlum kemik de güçlü ha. Allah.
Oğlum. Allah şunu. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Oğlum bana bunu yaptırmayacak. Durun, benim bir özelliğim var. O neydi? He, şuydu. Gelin lan buraya şimdi. Ben bu özelliğimi yaptığım sürece Allah Allah. Kaç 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 kaç. Ya Allah kahretmesin ya. Neyse bir şey olmaz. Ara sıra ölebiliriz yani. Çok normal bir şey. Ben niye olamaz dedim ki yani. Çok normal bir şey zaten. Yani her Tycoon oynadığımızda olabiliyor yani. Niye öyle dedim ki şimdi boş yere. O zaman ben artık atom bombasını atarım buraya. Alın lan bu. Patlayın lan o atom, atom bombasıyla. Yuh arkadaşlar, bu ışık çok güçlü ya. Aslında ışık bir halt yemiyor ki. Tek yaptığı kaçmak aslında. Güçlü değil de. Tek yaptığı şey kaçmak olduğu için. Ve bir de havadan falan da sıkabildiği için. Yani tek yaptığı şey kaçmak. Onun dışında hiçbir şey yapmıyor. Oğlum. Gel lan buraya. Lan bu özellik çok iyiymiş. Venom Stream yap. Poison Lemon yap. Bubbling Venom. Şöyle bir şey çıkartıyoruz yani. Can bas. Speed bas. Portal bas. Şunu at. Ben var ya çok güçlüyüm yani beni. Ben şu iksirlerim varken hele ayrı bir güçlüyüm. Bu iksirlerimin olması çok güzel. Bunlar benim özel iksirlerim oğlum. Siz ne anlarsınız? O can iksiri basayım ben. O hız iksiri bas. Bir dakika, portal iksirim duruyor. Üçüncü kat. Üçüncü kata gel. Ya çalışmadı, Allah kahretsin.
Yuh, on beş milyonum birikmiş. Keşke gerçek hayatta da böyle olsa ya. Arkadaşlar bu arada ben birazcık sesli konuşabiliyorum ara sıra çünkü ses çok iyi gelmeyebiliyor yani bir tonum bir, bir kısık olabiliyor, bir şey olabiliyor yani sesim iyi gelmediğinden. O yüzden şey konuşuyorum yani. Yani o yüzden sesim birazcık diğer videolara göre değişik gelebilir. Oğlum sen benim base'imde ne yapıyorsun ya? Adama vurmayacağım da benim base'imde sen ne iş yapıyorsun yani? Adamı burada vurmayacağım en azından. Kaçmış bak. Allah'ım ya Rabbim. Tövbe estağfurullah. Allah. Oğlum. Artık ben sizi dövmek istemiyorum artık yani. Ben artık sizi dövmekten sıkıldım kardeşim bakın. Gidin sizi dövmeyeyim Allah Allah ya. Bir de tek yaptığı şey kaçmak bir de. Işık hiçbir şey yapmıyor ki, tek yaptığı kaçmak. Abicim kaçmasa hiçbir özelliği yok yani. Bir özelliği var, o da kaçmak. Tüm bu özelliklerini kaçmak için kullanıyor adam. Mesela ben burada adam bana karışıyor. Ben mesela burada o adamı öldürüyorum. Onun yaptığı. Allah Allah ya, parasını da al çukkaya indiririz. Hmm. Ice Queen geldi. Aman ne korktum yani. Oğlum ben artık full güçteyim lan. Oğlum ben ona saldıracağıma şu <laughs> ışığa saldırırım daha iyi. Oğlum. Allah. Uy güçlü ha. İyi vuruyorum. Bak şunların hepsini bir vurursam bir de. Düşünsenize hepsini vurduğumu. Uuu. İçindeki paraları toplayayım. Tamam. Şöyle hız iksiri içeyim.
Aha. Canı az onun. Uuu. Lan bu kadar menzilli miydi bu? Ta şuradan. Ta şuradan şuraya vurabiliyorum. Al lan o zaman sana. Uuu. Işık. Abi aslında ışık güçlü değil yani. Tek yaptığı kaçmak olduğu için. Ama güçlü yani ya şimdi demeyeyim de. Ama tekme özelliği var ya, o çok güçlü ya. Bence o özelliği ben olsam en fazla iki dakika bekleme süresi verirdim. Çünkü yani dünyadaki her şeyden daha güçlü lan resmen. Dünyadaki her şeyden daha güçlü ama yani. Şöyle atom bombamı da atarım kardeşim. Şöyle ben birazcık taretle. Aha şurada adam var mesela. Taretle şu adama vurayım yani. Şu adamın. Air strike mı? Uh! Bak adam. Oğlum yeşilli sen görürsün lan. Oğlum bekle bekle sen yeşilli ben sana tüm atom bombalarını sana atmazsam evrendeki. Neredesin lan yeşilli? Al lan şunu. Kaçtı oğlum. Artık benim tek bulaşacağım kişi bundan sonra yeşilli. İksirimi de şey yaptım. Oğlum gel lan buraya. Al lan bunu. Al lan. Uh. Oğlum sen nesin lan? Öl lan.
Oğlum, tek yapabildiğim beni tutmak mı? Hani bu mudur yani? Tek yaptığın şey beni tutup hile hile mi yapmak? Yani hile demeyelim de tek yaptığın kaçmak mı? Gel lan hadi. Oğlum sen bekle. Sen bekle bekle sen. Arkadaşlar ben bu yeşilliği öldürene kadar videoyu bitirmeyeceğim. Bakın bu yeşilli ölünce video bitecek. Tamam mı arkadaşlar? Bu yeşilli ölünce ben o videoyu bitiririm artık. Yani zaten şey olmaz. Yani şu anda ölürse büyük ihtimalle bitirmem direkt. Tamam, bitirmeyeceğim ama sonra bitiririm. Yani kendimi öldürmem lazım. Bu intikam almaktı. Videonun bitmesi için kendim öldürmem. Kendim öldürmem gerek. Arkadaşlar ben şimdi anladım olayı ya. Tabi hileyle kazanmak kolay lan. Bu V I P almış galiba. Hani öyle bir mevzu var galiba. Çünkü bu yok diyebiliyorum yani ben. Zaten uçuyor kaçıyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu V I P almış yani, bu öldürülmez ki biz. Yani videoyu bitirelim o zaman bir yirmi dakikaya ulaşınca. <laughs> Gelin lan. Oğlum sen bak bana vurma ya, çalışma işte. Bak bana vurmaya çalışırsan bu olur işte. Ya bak şu Gravity kankana da söyle. Bana gelmesin. Oğlum alın lan bunu. Siz istediniz bakın. Ben şey yapmıyorum şu anda. Siz istediniz.
Ya. <laughs> Bak şu anda gülesim geliyor. Gerçekten mi bakın? Gerçekten mi? Alın lan şunu. Bir halt yapabiliyorlar sanki ya. Oğlum senin gravity kankana da. Bak zaten sana bir bunu vurdum. Bak öleceksin şimdi. Zaten tek atıyorum. Bir de bana bulaşmaya çalışıyorsunuz ya. Bak tekrar al. Bak yine tek atacağım. Şu anda arkama yaslandım. Oo. Bu sefer olmadı. Ama şimdi ya bir dakika bir dakika dur. Şu Poison Bullet ne? Kötü kötü kötü. Kötü abicim bu. <laughs> Oğlum sen bir şey mi sanıyorsun kendini? Bak. Ben sanki şuradan gelip senin bu özelliğini alamam. Allah Allah ya. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Dur şöyle. Portaldan üçüncü kata girelim. Tamam şöyle. Tamam, şunları alalım. Speedleri falan. Şimdi önemli olanları alalım bakın. Şunlar önemli. Mesela ilk kattakiler. Venom Blight, Poison Bullet, Ice Rain. Bak şu asit yağmuru iyi de şu Poison Bullet iyi değil. Zaten Venom Bullet'i kullanmıyorum yani, Venom'un kılıcı o da. Şimdi o adamlar nerede? Dede artık birazcık farklı şeylere karışalım. Mesela bu. Bu nerede? Yani bu şu anda yok. Şu V I P adam var. Oğlum sen özel güçsüz, şeysiz.
Daha özel gücün yok. Gelmişsin şurada. Allah aşkına. Sanki bir şey yapabiliyor ya. Ah, ben yine geldim. Oğlum ben de sizin bu Photon Blast'ı alıp sizi kendi silahınızla vururum lan. Sizi kendi silahınızla vururum lan. Gel hadi senin silahınla. Başlarım senin silahına da. Şeyine de. Aa, aklıma çok iyi bir tane fikir geldi. Çok çok güzel bir fikir. Adamın evine atom bombası atalım. Arkadaşlar video yirmi dakikaya ulaşmak üzere. Hayır, atom bombası atmam gerek. Attım gitti. Şimdi dur, adamı izleyebilir miyiz? Hmm, tamam olmadı, dur. Arkadaşlar bakın. Hemen hızlıca izleyeceğiz. O zaman. Aha. Gidiyor. <laughs> Çok eğleniyorum. Arkadaşlar yirmi dakika olmuş ve kapatmak zorundayım. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Part iki yakında gelir o zaman. Son olarak şu time trap neyse şunu deneyip kapatayım, hiçbir şeymiş. Kapatıyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Yine diyorum. O zaman bay bay.